Herkese merhaba kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi P K X D'ye yepyeni bir güncelleme geldi. Yani yepyeni değil, daha önce de gelmişti tabi de. Ben oynamamıştım o güncellemeyi. Ee, Rainbow High geldi arkadaşlar. Bugün sizinle bu gelen güncellemeyi hep birlikte inceleyeceğiz. Hemen başlayalım o zaman. Yeni ev hala falan gelmemiş. Bu ev hala var. Arkadaşlar, bunun glitch olduğunu herkes biliyor. Adına bakın. Admin. Admin'in adı admin. Neyle bitiyor? Ve iç, zırhına bakın bir de. Zırhı gördüğünüz gibi şey glitch, bir de karaymış. Bakın kutunun içinden gözüküyor. Şöyle gösterebileceğim bakayım. Evet, böyle. Arkadaşlar ben ee, bunu düşündüm ve Ay'a gittim. Şu anda hazır akşamken hemen şey yapalım. Hemen e, Ay'a gidelim. Ay hayır hayır gitmedi mi? Gitmedi. Evet. Ay şurada. Size Ay'da küçük bir şey göstereceğim. Hemen güneş doğmadan hemen gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ayın oraya geldik. Gördüğünüz gibi orada birisi var. Hemen gidelim. Ve ben size göstereyim. Arkadaşlar, Flicker ayda. Evet. Zaten ben bunu şeyimden de paylaşmıştım. Arkadaşlar Flicker ayda ve hemen ne diyor bakalım. Glitch için yaptığım sahte kılık mükemmel. Admin bu Skyrim denen kadın P K S göstererek zamanı boşa harcaya dursun. Glitch'in tasarladığı bu makineyi dünyadaki tüm renkleri emmek için kullanacağım. Ha ha ha. Evet arkadaşlar. Flicker burada. Yani video izleyen olursa Flicker burada. Size yanına gidebilirsiniz. Neyse hemen biz dünyamıza geri gidelim. Bakalım şimdi admin ne diyor. Admin. Selam P K S vatandaşı. Gerçek admin benim. Buradaki her şeyin sahibiyim. Sence de her şey aşırı renkli değil mi? Bence de öyle. Bu yüzden tüm renkleri bu fazla renklerden kurtulmaya karar verdim. Bir de Nimda'yı duyalım.
Kardeşim bugün çok tuhaf davranıyor. O birazcık sıkıcı. Neyse ben gerçeğim. Aa, admin online'mış. Ya yetişemedim. Neyse. Ay penguen değil. Arkadaşlar niye bu kadar kötü hayvanlarım var dersin? Benim aslında çok güzel hayvanlarım vardı. Benim hesabımdan hayvanlarımı çaldılar. Yani kim çalıyor hala bulamadım. Hayvanlarımı çalıyorlar. Bu sebeple ben de kendime bir takas hesabı açtım. Tek boynuz atım gelmedi. Hmm. Oha, sen bunun içinden mi geçebiliyorsun? Oha, bu içinden geçiyor. Geç demedim. Neyse biz güncellememizi incelemeye başlayalım. Arkadaşlar burada Rainbow High kızları falan filan gelmiş. Şuna bakalım. Bu yüz elması arkadaşlar. Bu, bu adam yüz elması, erkekler falan alabilir. Bunlar gerçek paralı. Tabii ben kreatör olmadığım için alamıyorum. Ee, bunlar da Ramazan ayı için geldi. Yani Türklere özel. üç yüz bin altın. Adamlar şekli üç yüz bin altın. Bunlar ee, kırk beş bin altın. Bu da aynı şekilde kırk beş bin altın. Neyse biz hemen arkadaşlar okulda değişiklik olmuş. Okula hemen girelim. İnşallah girecek. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere girdik. Okul e, bu şekilde olmuş ve podyum gelmiş. Arkadaşlar e, ben burada kutuyu aldım. Burada e, sürpriz kutu var. Siz de almayı unutmayın. Burada, tam burada. Üstüne durdum. Hmm, okulda kıyafetler buraya gelmiş. Aa, artık böyle alabiliyoruz.
Arkadaşlar ben güncellemeyi video çekmeden böyle dün güncelleme dün cuma, cuma günü geldi. Saat böyle beş buçukta altıda falan geldi. Ben o zaman tabii video çekmedim. Ee, ve sizden önce güncellemeyi birazcık oynadım. Arkadaşlar şu ayağını gördüğünüz ayakkabıyı e, burada tavşanın olduğu yerden alıyorsunuz. Bir tanesinin aynı içinden hani peri güncellemesinde şu ça- nerede o şapka? Heh, bu şapka gelmişti. Bunun ayakkabısı ve gökkuşağılısı da gelmiş.
Good old classic skirts here.
Reklam, şimdi seni çekemem. Hemen şöyle girelim. Evet. Arkadaşlar siz de aynı telefondan oynayanlar varsa aynı şekilde benim gibi yapabilirsiniz. Ee, salonda ev, evin içine girelim bakalım. Ha, arkadaşlar bir tane daha sürpriz kutunun olduğu yer var. Ben sadece üç tanesini bulabildim. Nerede? Ha, şurada. Arkadaşlar şimdi buradaki zıplama şeyinden şöyle gidiyorsunuz ve şuraya atlıyorsunuz. Evet. Buraya. Bu e, şeylerin şurada mıydı? Burada mıydı? Ya da şuralarda bir yerde sürpriz kutu var. Bu, bu taşların içinde sürpriz kutu var. Buradakini de almayı unutmayın. Neyse devam edelim. Şöyle bakalım. Ve sonra ortada çilek. Çilek mi? Çiçek gelmiş. Ve arkadaşlar gökkuşağı görevleri gelmiş. Şöyle. Renk verdiğimiz insanlar. Ben yaptım. Sonra bir cuma ne gelmiş? Fazla bir şey gelmemiş ya. Tabii e, şurada gökkuşağı. Ha, ben size üçüncü sürpriz kutunun yerini gösterecektim. Arkadaşlar üçüncü sürpriz kutu ben ilk başta aradığımda buralardadır falan diye düşündüm. Bunun arkasındadır falan. Bunun arkasında falan değil arkadaşlar. Bunun şurada şurasında içinde. Evet arkadaşlar. İçinde. Almayı unutmayın. Üç elmas veriyor.
Buralarda e, arka tarafında değil tabi. Ön tarafında ben. Ha, şu tarafında tam. Burada. Burada, burada da sürpriz kutu var. Almayı unutmayın. Ben sadece üç tane sürpriz kutu bulmuştum. Siz başka sürpriz kutu e, bulduysanız yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse. Hemen devam edelim. <clears throat> Buraya şu gökkuşağı gelmiş şöyle. Mesela e, Sema'yla beraber saklambaç falan oynarsak ben buralara saklanırım diye düşünüyorum. Sonra e, el, aa bak şunlar gelmiş. Bunlar gelmiş işte. Bunlar ne işe yarıyor hala anlamadım. Yani bir amacı vardır belki. Böyle bir koltuk gelmiş. Sonra bir cuma. Ve arkadaşlar geldik şuraya. Arkadaşlarımızı davet ettiğimizde bize evet. Böyle. Arkadaşlar ilk başta davet ettiğinizde size bunu veriyor. Ay ama çok güzelmiş. Sonra davet ettiğinizde size on elmas veriyor. Sonra tekrar davet ettiğinizde bunu on elmas veriyor size. Sonra davet ettiğinizde tekrar dans veriyor. Para veriyor sonra. Ve e, şu gördüğünüz bu kıyafet veriyor. on beş elmas veriyor. Helikopter, elmas yirmi beş ve üç yüz bin elmas bir veriyor. Yeni mobilyalar veriyor ve oha, yeni ev veriyorlar. Biz Sema'yla yaptık. Ben bir daha e, davet edersem birisini bana bunu veriyor. Davet ederiz o zaman. Niye etmeyelim? Sonra arkadaşlar başka yani ne göstereceğimi, şuradaki o oh, konuşamadım. Oturaklar falan var. Arkadaşlar bu arada hem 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 lütfen lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Sema bana dedi ki senin kanalın büyümez dedi bana. Dedi ki senin kanalın büyümez. Arkadaşlar şey kaç saatlik emek verdiğimiz video olmuyor, tutmuyor. Sadece boş video yaptım. Bilmem kaç like almış, kaç yorum gelmiş. O onun sayesinde on dört aboneden on yedi aboneye çıktım. Pardon, on yedi abone ne? on dörtten yirmi bir aboneye çıktım. Boş videoyla. Sadece geçebilirsin tabi. O videoyu izleyenler vardır. Bakabilirler. Sonra aa, şurası geldi. Ay, çok güzel he. Arkadaşlar bu arada ben oruçluyum. Siz de oruçlu musunuz? Şu anda oruçluyum ve gıdım aç değilim. Saat bakalım kaç? sekizi üç geçiyor. Yani geçmiyor. sekiz üç. Benim evim de burası. Peri güncellemesinde geldi. Ev, evimin içinde mi gezsek? Çünkü göstereceğim yer kalmadı. Sonra birazdan robotun içine de gireceğiz. Evet. Arkadaşlar burası benim sohbet dedikodu alanım. Sonra bir cuma burası benim oturma odam. Buraya gökkuşağı yapabilirim. Bekle, ay gökkuşağı yapayım. Nereye yapacağım? Şura. Böyle boş olan odalara gökkuşağı yapayım da bu e, bu güncelleme uyumlu olsun. Aslında yapmak fazla istemiyorum. Üst katın şu e, ormanlı duvarlarını boyamayacağım. Hayır hayır. He, oraya boyamayacağım. Oraya boyam. Burayı da mı boyayayım? Yok, buraya boyayayım. Mutfağımı da boyamayacağım. Mutfağımı seviyordum. Evet. Onun dışında e, zeminlerimizde renkli bir şeyler yapalım. Renkli hiç mi bir şey olmaz? Şu freni mi yapsam? Iy. Şu sanki şey gibi duruyor. Beyaz. Beyaz da çok da yakışmıyor ki. Bu gökkuşağı yok mu orada? Neyse o zaman yerlerimiz böyle kalacak. Burayı değiştirmeyeceğim, orası güzel. Evet, artık odalarımız gökkuşaklı.
Evet, burası böyle oturma alanı falan filan filan falan. Ee, buraya yapma videomu da çektim. Onu da izlemeyi unutmayın. Ay çok fazla renk var, gözüm şey oldu. Burası banyo. İşte falan. Filan filan falan. Sonra bir cuma. Burası e, benim odam işte. Burası benim odam. Arkadaşlar ben kendi videolarımı izlediğimde bakıyorum sesim çok düşük. Burası sanırım kitap okuma alanı mı? Neresiyse artık bir yer yapma. Arkadaşlar size bu arada eski güncellemeden kalan küçük bir bug göstermek istiyorum. Herkeste kaykay vardır. Yani kaykayı olmayan varsa da ne diyeyim? Yuh diyeyim. Kaykay bedava veriyorlar. Arkadaşlar şimdi buradan kaykayı bindiniz. Tabi sadece kuyusu olanlar yapabiliyor. Kuyusu olmayanlar yapamayacak. Ya da iksir yok, iksirli olmuyor. Arkadaşlar şimdi iksir şeyine bastığınızda yok, olmadı. Aa, bakın böyle de bir bug buldum. Bug yaparken bug buldum. Evet, oha. Oha. Arkadaşlar bug oldu. Vallahi çok fena bug yaptım. Ben geliyor muyum? Yok, gittim. Gelsene. Tuğba buraya gel. Aa, sıkıştım. Arabadan bin. He tamam. Arabadan bekleyin, tekrar deneyeceğim. O bug'ı hemen. Güzelmiş, sevdim. Benim de size dediğim bak şu şekilde arkadaşlar. Kendi bulduğum bug'ı da söyleyeyim. Ha evet. Yok olma. Yok bu da mı? Yok. Bu değil. Kaktüs olacağız. Olmadı. Kaktüs olmamız gerekiyor. Bunun için. Şöyle. Kaktüs mü? Yok. Ha bakın. Aa! Arkadaşlar. Bak yaparken bak buldum. Ne kadar da zeki. Sizin için. Hmm. Of. Cüce değil.
Kaktüs almamız lazım. Neyse bu da olur. Evet arkadaşlar bakın. Görünmez oldum. Benim size dediğim bak. Bu. Evet. Hemen görünmezlik bakımızda şöyle. Arkadaşlar bu bug'ı bulan falan var mı? Oha evden çıkamıyor. Neyse o zaman bug'ı bozacağım mecbur. Bakalım. Evimizin tam tamına otuz üç beğenisi varmış. otuz üç beğenisi olmuş. Ee, arkadaşlar sonra başka nereye gezebiliriz? Ee, şu kuleye ge ge gezelim. İnşallah gidiyor. Hoppa. Arkadaşlar sizde bu şeyden var mı? Siz de alabilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı yani uçak yerine kullanılır. Uçağa sanırım böyle birkaç kişi mi ne binebiliyor ama bu da güzel yani, bu da iyi götürüyor. Bu bir de hızlı. Uçağı, uçağı daha almadım, almak istiyorum da para biriktirmem lazım onun için. Ve ben e, aa bak burada da gökkuşağı gelmiş. Kayabiliyor muyuz? Ha, kayamıyoruz. Kayabilseymişiz gerçekten çok güzel olurmuş çünkü böyle yokuş yerlerde en güzel kayılır. Öyle diyeyim. Sonra bir cuma, evet. Hmm, başka nereye gezdireyim ben size? Bakalım. Bir meydana. Şehri takas oldu. Hemen beş saniye takas yapalım. Arkadaşlar iki tane tek boynuzlu atım var. İki tane benim tek boynuzlu atım var. Bir tane daha alıp birleştirebiliyorum. Lütfen tek boynuzlu atı olan ee, şey, o kim mi? Ne? Ne? Aslan. Yaygın bu. Yaygın. Benimki de yaygın. Ama benimki gerçek paralı. Yani. O yüzden benimki tek boynuzlu attan bile daha değerli.
Neyse. Benim atım niye orada kalıyor? Bakın arkadaşlar içine girdi. Neyse çıkartalım. Başka şöyle gökkuşağı koltukları falan gelmiş. Bizde acaba bir fark olmuş. Arkadaşlar yorumlara yazabilir misin? Bu şey boto mu? Botoya çok benziyor çünkü. Bu ne? Bonbonlar. Neye gülüyor lan bu? Ve işte. <laughs> Sonra bir cuma bu köprü gelmiş. Ha birazcık pakete bakalım. Pakete niye bakmadık? Evet şuraya. Hemen. Arkadaşlar bunlar tri, e, trilyon demeyelim de bin diyelim. A, bin bil, yani ne diyeceğim ben e, bilemedim. Ben kreatör olmadığım için alamıyorum. Şöyle arkadaşlar. Bu iki ayaklı tek hö, hörgüç mü? Deve ne alaka? Ay arkadaşlar. Arkadaşlar eşyaların güzelliği şaka mıdır? Arkadaşlar eşyalara bakar mısınız ya? Çok güzel. Son bir cuma bakalım. İndirim varmış burada. Ama hiç indirim yok. dört yüz elmas yani biriktirmek kolay değil. Arkadaşlar böyle giysiler gelmiş. Bakayım ben nasıl olur. Of. Karizma. Erkek. Of. Bu da bana çok yakıştı. Böyle çantalar gelmiş arkadaşlar. Bunlar gerçek paralı. Bunlar da gerçek paralı. Bunları zaten herkes biliyor. Şöyle zırh olarak şey yeni bir şey gelmemiş. Sağlık dostu olarak şu gelmiş. Ay çok güzel. Sonra e, aynı şekilde bunlar falan var. Arkadaşlar bende e, şu iki ayaklı ay tavşanın bineği var. D ki ben Hermes'e sattım.
Ben paramı biriktirip şunu alacağım. Benim param yok. Fakirim ben, fakirim. Fakirim. Neyse şuraya geç. Şuradaydık biz. Sonra sürpriz kutular. Arkadaşlar bu indirime girmiş. Hepsini almak için elli T L. Bir tanesini alabilmek için beş T L. Pony kutusu. Her sürpriz kutusu el kutusu açtığında nadir eşya kazanma şansın artar. Hı. Sonra bunlar zaten vardır. Yani herkes biliyordur diye düşünüyorum. Ve sonra altın ve elmaslar. Yeni ne var burada ya? Tamam anladık yeni. Tamam. Bende gözlük var. Bu e, yüz elmas arkadaşlar. Ay bana bunlar <laughs> çok yakışıyor. Sonra bu da var. Ay ben bu kostümü çok beğendim. Ama almayacağım. Uçak almam gerek. Çünkü gerekli. Evet arkadaşlar, başka bir şey yok. Videomu izlediğiniz için hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bol bol öpüyorum. Hoşça kalın.